Gerçekten ilk programdan itibaren kayısı makinesiyle Nihat Celik çok ilgi gördü, çok takdir gördü ve birinciliği kazandı. Bu da bizim sürprizimiz diyoruz Sayın Nihat Celik'e. Evet.
Al bakalım. Hadi bakalım.
Evet.
Buradan patla zaten.
Evet, gerçekten evet Nihat, hemen duygularını alalım.
Size ve izleyenlere ve size teşekkür ediyorum. Teşvik çok önemli diyorum. Teşvik var olduğu sürece buluşlar vardır.
Mutlaka diyoruz. Peki bu parayı nasıl değerlendireceksin? Az bir para değil, hepimiz için.
Ya, inan ki bir fikrim yok. Yani ne yapılır bilmiyorum. <laughs>
Hemen Sinan Aygün bu para pul işlerinden çok iyi anlar. Fikir istiyor musun?
Hemen iyi bir yatırım yaparız, sen ara beni. Hiç merak etme. Büyütürüz bu parayı.
Ama bu paralar projeleri geliştirmek içindir diyor.
Tebrik ediyorum seni. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.